Bir şey diyecek misin? Kediye. Ondan yemez. Yemez aşkım, onlar yemez. Onu. Şekerli şeyler yemezler.
Bu?
Bundan da yemez. Kediler şekerli şeyler sevmez. Yemez bundan.
Bu?
Ondan da yemez. Hadi gel.
Çikolata.
Çikolata yemez. Onlar ne yer biliyor musun?
Süt.
Ne yer? Dur sana sayayım. Peynir yer, peynir yer.
Süt yer mi?
Süt yemez, içer.
Süt yer mi?
Hı. Süt içer.
Domates yer mi?
Domates de yemez.
Peynir yer mi?
Peynir yer.
Su içer mi?
Simit yemez.
Su içer mi?
Su içer.
Pekmez yer mi?
Pekmez yemez. Balık yer.
Balık yer mi?
Balık yer, tavuk yer.
Tavuk.
Et yer.
Et yer mi?
Yer tabii ki.
Köfte?
İçinde et olursa yer.
Balık?
Balık o çok sever. Pişmiş olacak ama. Sucuk çok sever.
Sucuk sever mi sucuk?
Sever. Sonra salam.
Salam sever mi salam?
Salam çok sever. Gel.
Başka?
Başka et olan her şeyi çok sever.
Et?
Eti de çok sever. Pişmiş olacak ama. Gel. Bu taraftan gideceğiz, gel. Ne oldu? Hadi gel.